Evet, bugün beş yüzüncü hastamıza tedavisiyle ilgili bilgi veriyoruz. Hastamızın diş yapısına baktığımız zaman üst dişlerinin alt dişlerini biraz fazlaca örttüğünü görüyoruz. Tedavisinin sonunda bu fazlaca olan örtümün aslında daha ideal noktalara taşındığını görmekteyiz. Özellikle alt dişlere burada dikkati çekmek istiyorum. Alt diş diziliminin alt ön çapraşıklığın belirli olmasıyla birlikte biraz arttığını görmekteyiz. Tedavinin sonunda burada görmüş olduğunuz gibi hastamızın e, diş dizilimi çok daha ideal bir konuma gelecektir. Tabii bu planlama üzerinde bazı değişiklikler yapma şansımız da var. Örneğin bu alttaki köpek dişini çok hafif dışa doğru alarak e, hastamıza bilgi verirken ön dişlerin diziliminin çok daha ideale geldiğini göstermekteyim. Tedavimiz yaklaşık bir on ay civarı sürecek ve tedavinizin sonunda da burada görmüş olduğunuz gibi dişlerinizin çok daha düzgün bir dizilime kavuştuğunu birlikte başaracağız, birlikte göreceğiz. Evet, beş yüzüncü hastamızda tedavimiz bu şekilde başlıyor.